Nereden geliyorsunuz?
Diyarbakır'dan.
Diyarbakır'dan. Vay, ben de oradan geldim. Ne yapmak lazım?
Değişiklik lazım her şey. Başı indirmek lazım.
İstanbul. Sen Urfalısın. Vay gel çak yakışır. Aslan be. <laughs> Değil mi? Halil İbrahim sofrası.
İnternette görüyoruz.
Görüyor musunuz? Takip ediyor musunuz?
Sana bir kere denk geldim.
Çünkü bizim Urfa'da maddeye çok düşen oldu.
Urfalı mısınız?
Urfalıyım, Avrupalıyım, dünyalıyım.
Çok güzel oldu arkadaşlar ya. Hadi Harrani.
El Harrani.
Tamam.
Biz Şahadi Harrani'nin torunlarıyız.
Isot kolonyası varmış. O da aynen budur. Çok şaşırdım ya. Isottan kolonya bile yapmışlar. Acılı mı? Serçava. Nice to meet you. Biberleri lavaşın arasına mı koyuyorsunuz abi etlerle? Şu an Güneydoğu turundayım. Selamünaleyküm, merhabalar. Ehlen ve sehlen. <laughs>